Herkese merhabalar. Bu videomuzda Koç burcunun Eylül ayı kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Koçsa bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz Koç değilse kendi burcunuzun falını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün burçları astrolojik sıralamayla giderek yorumluyorum. Koç zaten ilk sıradaki burcumuz olduğu için Koç'la başladım. Diğerleri de sırasıyla geliyor olacak. Bu arada Eylül ayı için tarot açılımınızı da yapmıştım. Bitiş ekranında Koç burcunun videosunu paylaşacağım. İzlemediyseniz eğer onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada ilk kez karşılaşıyor olabilirsiniz. Kanalımda belirttiğim gibi burçlara özel ve bunun haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Hemen şöyle fincanınızı açalım bakalım. Falınız neler söyleyecek. Evet. Bu arada ilk söylemek istediğim bir duygu boşalması yaşayabilirsiniz koçlar. Çünkü fincanınızı açarken çok fazla gözyaşı aktı. Hem sevinç hem hüzün. Bu da demek oluyor ki içinizde birikmiş olan iyi ya da kötü ne kadar duygu varsa dile gelecek aslında. Çok fazla içinizde bir şey tutmayacaksınız. Eylül başı itibariyle bunu yaşamaya başlayacaksınız. Sıkıntıyı bir köşeye toplamışsınız. Bu da şu demek. Evet tamam, belli başlı sıkıntılarım var ama ben sürekli onlara odaklanamam. Yani aslında sıkıntılarınızı değil başka şeyleri önceliğiniz yapıp onlara odaklanarak bu sıkıntıları birazcık daha görmezden gelmek, daha anı yaşamak gibi bir tavrınız olacak aslında. Bu sizi daha mutlu edecek. Evet, bir yük toplanmış sanki. Bir yerden taşınma veya bir yeri terk etme gibi bir durumunuz var mı? Yoksa da Eylül ayında böyle bir şey ciddi ciddi gündeme gelebilir arkadaşlar. Ben artık burada oturmak istemiyorum ya da burada kalmak istemiyorum. Bu insanların içinde olmak istemiyorum. Bakın bu da olabilir. Yani bir arkadaş ortamını değiştirmek, bulunduğunuz bir yerden sıkılmak veya bir iş değişikliği gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve çok formunuzdasınız arkadaşlar. Bir had bildirmeler görüyorum ben. Lafınızı hiç esirgemeyeceksiniz hiç kimseden. Ağzıma geleni söylerim. Ya bu ama şu demek değil. Patavatsızlıkla alakası yok arkadaşlar. Yani kendinizi baskılamamak aslında. Düşündüğünüzü düşündüğünüz gibi sansürsüz bir şekilde törpülemeden olduğu gibi karşı tarafa iletmek aslında. Bu o kadar rahatlatacak ki sizi. Yani aman o kırılmasın, aman şimdi bunu söylersem bu da alınır mı? Ya aman bunu şimdi söyleyeceğim ama bu da patron bana şunu mu yapar? Hiçbir şey düşünmüyor. Ya insan ayrımı yapmadan konuşmak. İşte bu sizin adaletinizi gösteriyor aslında aynı zamanda. Öyle de diyebiliriz. Evet.
Bir kişiyle sözsüz bir iletişim var arkadaşlar. Telepati yapıyorsunuz sanki. Yani ne demek biliyor musunuz? Karşılıklı birbirinizin düşüncelerini okuyorsunuz. Birbirinizle hemen hemen aynı hislerde olduğunuz biri var. Özellikle size açılamayan bir aşık olabilir arkadaşlar. Biriyle flörtleşiyor musunuz? Yani tam anlamıyla dile gelmemiş duygular fakat ikiniz de aynı şeyleri düşünüyorsunuz gibi. Ya da şu olabilir. Belki ayrıldınız. Özellikle aşk konusunda olması daha yüksek bir ihtimal çünkü siz de onu düşünüyorsunuz, o da sizi düşünüyor ama e, sözlü olarak iletişime geçilmemiş, bir adım atılmamış gibi olabilir ama bunu hissedeceksiniz. Ya da şu da olabilir bu arada koçlar, siz onu rüyanızda görüyorsunuz, o da sizi. Aynen bu şekilde. Yani çünkü bir şey var, arada bir iletişim var ama yok. Doğrudan bir iletişim değil. Bu daha telepatik bir şey. Dediğim gibi böyle bir şey. Özellikle aşk konusunda bunun yaşanıyor olma ihtimali çok daha yüksek. Aşk yoksa da böyle bu, bu denli aşk kadar böyle yakın hissettiğiniz bir kişiyle aynı şeyleri düşünmek, aynı duygularda olmak e, gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama büyük ihtimalle aşk hayatınızla ilgili bunu yaşayacaksınız. Evet, küçük sürprizler de olabilir bu arada. Özellikle Eylül ortası gibi arkadaşlar. Küçük sürprizlerden kastım hani büyük gelişmeler değil ama daha sürprizvari beklenmedik, spontan gelişen olayların e, sizi mutlu etmesi diyebilirim. Bir de karasal bir yere gitme olasılığınız var Eylül ayı içerisinde arkadaşlar. Çünkü çok aydınlık bir şekilde ben dağ, dağı olan bir yerler görüyorum. Hani doğrudan deniz kıyısı değil de dağlık bir yerden e, ya da deniz kıyısıysa bile deniz kıyısı değil de köyü gibi düşün. Yani Antalya'nın bir köyü mesela, anlatabildim mi? Denize kıyısı olmayan bir köyünden bahsediyorum. Mesela bu buraya gitmek gibi böyle de olabilir. Sanki böyle bir şey gündeme gelecek. Siz değilseniz de çok birincil ailenizden birisi gidecek olabilir. Maddi olarak da bir kafanız rahatlayacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bir kafanızın rahatlaması çok önemli. Aslında şu var, koçların zaten çok oldukça güçlü bir yapısı olduğu için o parayı her koşulda zaten var edebiliyorsunuz. E, bu çok önemli bir şey. Burada da bu var. Evet, bir dönem belki fazla para harcadınız, belki fazla borçlandınız ya da umduğunuz gibi gitmeyen şeyler oldu. Tekrar diyor Eylül ayında bir yoluna girecek ya da en azından şunu diyeceksiniz. Tamam, bu ay da belki böyle devam edecek ama ben içinden çıkacağımı çok iyi biliyorum. Yani şu, güvendiğiniz bir şey var, anlatabiliyor muyum? Sanki o yoksa da şu an olacak, yani bunu söylüyor. Eylül'ün on beşinden sonra, yani on altısı ile otuzu arası özellikle arkadaşlar bir tehlike sezebilirsiniz. Yani insanların niyetleri konusunda hani bir daha böyle bir temkinli olmak. Burada bir sizi uyarıyor arkadaşlar. Daha temkinli hareket etmenize sebep olacak. Çünkü bir tehlike seziyorsunuz. Yani bu insanlar iyi niyetli olmayabilir. Şu da var. yüzde yüz kötü niyetlidir demiyorum ama kötü niyetli yaklaşımlara karşı gardınızı almak. Bir şeylerden şüphelenebilirsiniz. Ya da daha dikkatli olmam gerekiyor. Mesela iş ortağı seçerken kendinize, yani güvenilirse de tam olarak bilemeyebilirsiniz. Araştırmak, zaman vermek isteyebilirsiniz mesela. Bunun gibi de olabilir.
Evet. Arkadaşlar şunu aklınızda bulundurun. Arka planda işler hayrınıza yürüyor, dönüyor. Yani şöyle diyeyim, gözünüzde bir şekilde olumsuz olarak görünen durumlar bile aslında arka planda tamamen sizin hayrınıza. Lütfen bunu bilin. O yüzden Eylül ayında evet ufak tefek böyle olumsuz ya da olumsuz görünen, negatif görünen olaylar var. Fakat diyor kesinlikle arka planında iyi ki de olmuş diyeceksiniz. Ya bazı şeyler böyledir ya. Ya diyelim ki mesela bir yere gitmeyi çok istiyorsunuz değil mi? Yani ne bileyim buradan işte İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya gideceksiniz. Atıyorum otobüsle gideceksiniz diyelim. Ya son anda bir işiniz çıkar ve gidemezsiniz. Otobüs kaza yapar mesela. Dersiniz ki aa iyi ki de gitmemişim. Yoksa bak böyle böyle olacaktı. Yani bu kadar kötü bir şey olması gerekmiyor ama anlatabilmek adına bu örneği verdim. Bunun gibi durumlar olabilir mesela. Aslında hayrınıza işlediğinin farkına varmak. Evet. Ve koçlar size Eylül ayında çok daha fazla saygı duyulacak. Bunu hissedeceksiniz. Bir saygı artışı var. Sanki bir şey olmuş. Siz bir değişim yaşamışsınız ve bu değişimle beraber çevrenizden bugüne kadar almadığınız saygıyı almışsınız. Bu arada şu var. Koç zaten genel olarak o saygıyı, yani nasıl desem dış görünüş itibariyle saygı duyulan, biraz çekinilen bir burçtur. Fakat burada diyor hiç çekinmeyen ya da daha patavatsız olan ya da sınırlarını aşmaya yeltenen insanların da artık bir adım geri çekilmesi. Bunu fazlaca göreceksiniz bu arada. Onu söyleyeyim. Çünkü bir şey var. Sizde bir şeyler değişince değişmiş onlar da. Bunu görüyoruz. Ve tabağınıza geçiyorum. Evet, sıkıntılarınız biraz yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Ee, ya daha doğrusu şu var. Yavaş yavaş gitmesi içinizden atabiliyor oluşunuzla ilgili aslında. İçinizde tutmamak. Gerçekten bu ay böyle bir şey daha çok düşünebilirsiniz. İçimde tutmayacağım. Ya yüzüne söyleyeceğim ya da birisiyle dertleşeceğim. Hani o sıkıntılarımı bir şekilde atacağım düşünceniz var. Bu arada Eylül ayında bir kutlama, bir eğlence bir şey mi var arkadaşlar? Şurada bir, öyle bir ortam var ki sanki böyle ışıklar, balonlar, yani bu tarz bir şey gibi. Hani bir doğum günü olur, bir parti olur, ne bileyim bir nişan, merasim, bilmiyorum bir şey var arkadaşlar sanki. Böyle bir eğleneceğiniz bir ortama gireceksiniz. Eylül ayı içerisinde özellikle. Evet, bir kendinizi kafa karıştıran bir yol ayrımında bulabilirsiniz. Eylül ortasında özellikle ben böyle bir durum seziyorum koçlar. Bir anda ben ne yapmalıyım acaba? Aslında şu var. Yani yolun ikiye ayrılması daha mecazen söylediğim bir şey. Doğrudan bir seçenek sunulması gerekmiyor ama bunu hissedeceksiniz. Şimdi mesela bazı şeyleri fark etmeden normal dümdüz seyrinde yürütürsünüz. Ama bir şeyleri fark ettiğiniz anda artık önünüze iki yol çıkmıştır. Ya olduğu gibi sürdüreceksiniz ya da bir değişim başlatacaksınız. İşte diyor bu bir yol ayrımıdır. Mesela bu tarz bir yol ayrımınız olabilir. Bir farkındalıkla gelen.
Dile getirilmeyen pişmanlıkları siz hissedeceksiniz arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım. Sizi kırmış pişman, sizi terk etmiş pişman, her ne olduysa pişman olmasını gerektiren birilerinin bir pişmanlığı var. Bana haksızlık yaptı pişman, hani her şey olabilir. Ama diyor işte bunu anlayacaksınız. Yani bu pişmanlığın bir sebebi var. Anlatabildim mi? Sanki e, dile getirmiyor, doğrudan bir özür olmayabilir ama siz bunu anlayacaksınız işte. E, bunu söylüyor. O hal ve hareketlerinden, tavırlarından bir şekilde o pişmanlığı sezeceksiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir durumunuz var aslında. Daha adaletli olacağınızı görüyorum. Yani lafımın ucu tanıdıklarıma da gitse yine de adaleti savunacağım diyorsunuz. Yani burada şu var. Normalde şimdi mesela bir şeyi söylersiniz. Anneniz size bir şey anlatır, der ki şimdi ben mi haklıyım o mu? Anneniz olduğu için sen haklısın dersiniz ya da yumuşatırsınız. Ya işte sen de haklısın ama bak o da şöyle söylemiş. Burada öyle bir şey yok. Direkt anne sen haksızsın. Bu e, tavrınız aslında çok önemli arkadaşlar. Çünkü diyor kimseye karşı özellikle bir e, şey ayrıcalık geçmemek. Olduğu gibi neyse odur, benim düşüncem bu e, hani diyerek daha net tavırlar ortaya koyacaksınız. Bir de yeni bir şeyler öğrenmeye başladığınızı görüyorum. Yani bir süreci başlatmak aslında, birinden rehberlik almak gibi, yardım almak gibi, bir kursa gitmek gibi, terapiye gitmek gibi, bir hastalığı düzeltmek için bir, ama bir şey var arkadaşlar sanki. Bir şeylerin değişmesi için başlanılan. Eylül ayında böyle bir enerji olacak. Bunu görüyoruz. Ve kocaman bir kedi çıkmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Oturuyor. Kediler kesinlikle hislerle alakalı bir durumdur arkadaşlar. Ben size şunu söyleyeyim. Koçlar Eylül ayında çok fazla haberci rüya görebilirsiniz. Hatta saçma dediğiniz rüyalar bile haberci rüyalar. Oturun ve düşünün gördüğünüz, hatırladığınız rüyaları. Gerçek anlamıyla e, şimdi koçlarda şu yoktur. Ben koçların altıncı hissi kuvvetlidir diyemem. Neden diyemem? Çünkü koçlar daha çok anlık yaşarlar. Yani öyle çok aşırı gözlem yapma gibi bir durumunuz yok. Evet, zaman zaman gözlem yaptığınız da oluyor ama o hislerin çok kuvvetli olması için çok iyi bir gözlemci de olmanız lazım aynı zamanda. Şimdi bu sizde yok ama Eylül ayında diyor sanki bir şekilde bir şeyleri daha fazla farkındalığınızın yüksek olması ve rüyalarınız aracılığıyla özellikle çok fazla mesaj alacaksınız. O yüzden Eylül ayında her zamankinden daha fazla güvenin. Çünkü daha öncesinde yanıldığınız olmuş. Yani şunu şöyle hissediyorum dediğiniz noktalarda evet yanılmış olabilirsiniz. Ama diyor bu kez yanılma payınız çok düşük. Çünkü çok fazla mesaj uyaran var çevrenizde. Bu görünüyor.
Evet, bir yerde sanki kaçıyorsunuz arkadaşlar. Benim buradan kendimi kurtarmam lazım diye. Yani nasıl desem, bu doğrudan ben sizinle ilişkimi bitiriyorum deyip bir grup insanın yanından ayrılmak değil de hani bir bahane bulup uzaklaşmak gibi. Çünkü şey var. İşte bazı insanlardan da bu şekilde gitmek gerekir. Çünkü dersiniz ki ya ben doğrudan söylersem şimdi bunlar benim başıma bela olabilir. Yani burada kaçarak gittiğinize göre demek ki bir e, tırnak içinde söyleyeyim tehlike olarak görüyorsunuz o kişileri, e, o grubu veya o yeri. Böyle bir durumunuz var. Evet, tertemiz bir bebek yüzü çıkmış arkadaşlar. Bebeği olan birinden bir müjde alabilirsiniz. Bir bebek müjdesi olabilir ya da. Yani özellikle bir erkek çocuk suratı görüyorum. Daha çok erkek çocuk suratına benziyor. Belki aranız, aramızda vardır koçlar, hamile kalmak isteyen kadınlar, kadın koçlar. Burada bununla ilgili güzel bir şey olabilir, gelişme olabilir. Yani sizin hamile kalmanız veya çok yakın çevrenizden bir hamilelik haberi almanız veya bir doğum olabilir ama bir erkek bebek olma ihtimali daha yüksek açıkçası. Bir eril enerjisi var arkadaşlar bebekte. Bunu görüyorum. Evet, bir de yolunuz nasıl desem ya şöyle yolunuzu kapatan değil de daha içsel meselelerle uğraşmanızı gerektiren bir ay olabilir. Yani şöyle kendiniz, aileniz ve özel, yani böyle çok dışarıya dönük değilsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ya orada bir şey var. Bir kalıbın içine girmiş sanki önce burayı halledelim de ondan sonra dışarıdakiler, dışarıdaki işlerimiz, dışarıdaki meseleler dediğiniz konular, ya biraz daha özel konuların ön planda olacağı ve bunları çözmekle uğraşacağınız bir ay olacak diyebilirim arkadaşlar. Evet, bir de dikkat edin koçlar. Çevrenizde böyle var mı birisi? Böyle uğraşmayı seven. Ya ben böyle inanmam da hani büyüdür vesairedir. Sanki böyle büyücü şapkası gibi bir şey var. Yani hani bu tarz şeylerle uğraşan ya da sürekli bir nazar enerjisi, negatif enerji gönderen, sizinle uğraşan sanki böyle biri var ama şunu söyleyeyim, dikkatli olun dediğime bakmayın. Aydınlık çıkmış. Yani bir etkisi olmuyor. Fakat sonuç itibariyle birinin sizinle uğraşıyor olmasının enerjisi canınızı sıkıp moralinizi bozabilir. Buna karşı dikkatli olun diyeyim. Ve son olarak falınızı bu şekilde noktalıyoruz. Evet sevgili koçlar, Eylül ayı falınız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.